Don't touch my.
Merhabalar, ben Umut. Bugün hayran haritası nasıl gönderilir? Hemen Es dosya yöneticisi ve Dropbox. Hemen şuraya giriyoruz. İşte durun arkadaşlar. Games'e giriyoruz. .com Minecraft First. İşte buradan zipliyorsunuz. Daha sonra yani deyip paylaş paylaş deyip hemen şuraya şunu add to Dropbox diyorsunuz arkadaşlar. Hemen daha sonra siz onu yaptığınız zaman bana atabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar Es dosya yöneticisini APK olarak indirmeyin. Hemen şurada ve siz bunu yazarsınız, bu çıkar arkadaşlar. Arkadaşlar durun şu. İşte bu kadar, abone olmayı unutmayın ve iyi günler. Bay bay.